Evet, selam gençler. Güzel bir olasılık sorusuyla daha devam ediyorum. Furkan ve babasının yapacağı uçak yolculuğunun oturma planı aşağıdaki gibidir. Koltuk seçimlerini baba pencere kenarında, Furkan ise babanın yanında oturacak şekilde yapmıştır. Şurasına dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi. Babası pencere, pencere kenarında, Furkan ise babasının yanında oturacak şekilde yapıyorlarmış koltuk seçimini. Daha sonra bana diyor ki buna göre Furkan'ın yirmi üç B numaralı koltukta oturma olasılığı kaçtır? Şimdi önce ihtimallerimize bir bakalım. Pencere kenarında ve Furkan'ın da babasının yanında oturması gereken ihtimaller neler? Şurada bir tane var. iki, üç, dört, beş. Başka da bu tarafta göremiyorum. Hemen bu tarafa geçtim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Başka da bakıyorum. Pencere kenarı ve boş, yanı boş olan koltuğumuz yok. Kaç tane seçeneğimiz varmış? on iki tane seçeneğim varmış. Ve benden ne istiyordu? Furkan'ın e, yirmi üç B, yirmi üçe bakıyorum. yirmi üç B bu taraf olduğu için hemen buraya baktım. Yani Furkan ve babasının şurada oturmasını istiyordu. Bir tane seçeneğim var zaten. Başka bir seçeneğim olmadığına göre o zaman cevabımı ne olarak bulmuş oldum? on iki ihtimalde bir olarak bulmuş oldum. O da hangi seçenekte mevcut? C seçeneğinde mevcuttur. Güzel bir soruydu. Başka bir soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.